Hola amigos, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzu baştan da gördüğünüz gibi bugün çok sevilen serimiz olan server gezme serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu seriyi bilmeyenler ve bizi yeni izleyen arkadaşlar için küçük bir açıklamak istiyorum. Bu serimizde farklı farklı ülkelerin serverlarına giriyoruz ve oradan araba almaya çalışıyoruz. O server'a puan veriyoruz. Bu serinin daha önce çok fazla videosunu çektim. En son videosunu bir ay önce çekmiştim. Endonezya serverını gezmiştim ve o videoyu sizden tam bin altı yüz like geldi. Gördüğünüz gibi şu an hesabımızda kırk üç nokta dokuz milyon parası ve altı yüz coin'imiz var. Bu parayla bugün araba almaya çalışacağız. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun devamı istiyorsanız bu videodan tam bin beş yüz like bekliyorum. Eğer bin beş yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar videonun başında gördüğünüz gibi bugün İspanyol serverını gezeceğiz. Şu an İspanyol serverımızda dört bin yüz kırk arkadaşımız aktif. Bu arkadaşlarımızdan araba almaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, odamıza girdim, hemen üstte Hola Amigos yazdım, selam verdim. Gördüğünüz gibi odamız neredeyse full, gayet güzel. Hemen pazara gitmek istiyorum. Bakalım pazarda güzel arabalar var mı? Bu arada şu an kullandığım hesap kendi ana hesabım değil. Oo hocam, pazar bomboş. Bildiğiniz gibi bir hafta önce Verse'den hesap toplama diye bir video çekmiştim. O videoda topladığım hesapta şu an gördüğünüz gibi önümüzdeki hesap. Bu hesabı da yakında aranızdan birisine hediye edeceğim. Eğer siz de bu hesabı kazanmak istiyorsanız açıklama kısmında Instagram ve Discord'u kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Evet, şu anda farklı bir odaya girdim. Hemen pazara doğru hızlı bir şekilde ilerliyorum. Yani açıkçası bugünkü hedefim birkaç tane güzel araba alabilmek. Şöyle abi bismillah diyerek girdim. Burada bir tane beş milyona sattık bir tane araba var. Ama abi araba inanılmaz kötü yani buna bırakın beş milyon, hani bin oyun parası bile verilmez. Şurada da üç yüz binlik, aa üç yüz bin bu araba için gayet güzel, bedava. Bu arada şu an bu aldığım arabaları da size hediye edeceğim aynı şekilde. Abi içimden bir ses bugün çok fazla girip çıkacağız diyor.
Yapma Sinan abi, yapma.
Yani girip çıkacağız derken yani odadan girip çıkacağız.
Allah Allah.
Evet, yepyeni bir odaya girdik. Şöyle abi güzel bir üç yüz altmışımızı attık mı? Of çok güzel ya. Bu arabanın üç yüz altmışına bayılıyorum ben ya. Şimdi abi hızlı bir şekilde şöyle pazara gidelim bakalım pazar sattık araba var mı? Aa var vallahi birkaç tane. Lan daha demin çıktım odaya geri girmişim ben. Ay bak bak şu Supra çok iyiymiş lan. Satarsa var ya direkt alırım. Oy bak bak bir tane Lamborghini Urus geldi. Abi lütfen sat, lütfen sat, var ya cidden zınk diye alırım ya. Arabanın efsane güzel bir deseni var ya, ne koyarsa direkt alırım ben bunu.
Two thousand years later.
E hadi dayı. Abi troll mü geçiyor yoksa halen fiyat yazamadım, hala anlayamadım ben. Abi galiba troll geçiyor bu adam, bir saattir burada duruyor böyle, park etti galiba. Ha büyük ihtimalle koydu olmadı bak, bazen buga giriyor çünkü. Bunun oluyor lan, kendi kendine bir şeyler yapıyor.
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel?
Evet, tekrardan yeni bir server'a girdim. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bundan sonraki videoda hangi server'ı gezeyim lütfen yorumlar kısmı yazmayı unutmayın. Yani sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Onun için lütfen yorumlara küçük de olsa bir yorum yazarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Şimdi abi hızlı bir şekilde pazara girdim. Umarım güzel bir araba vardır diye diyorum ve şurada bir tane araba gördüm. Burada bir tane Ford Mustang G T var ama beş milyon istiyor. Bunun için çok abi. Abi burada da güzel araba. Aa Beta yaz lan. Bizim adımız Beta mıydı? Aynen Beta'ydı. Arkadaşlık isteği attı. Oğlum ne oluyor lan? Bir şey diyeyim mi? Hani garip bir şekilde insanlar çok fazla arkadaşlık isteği atıyor burada. Daha demin girdiğim birkaç tane odada da arkadaşlık isteği atmışlardı, kabul etmemiştim ama. Oğlum İspanyolca efendim ne demek onu da bilmiyorum. Şimdi adama da cevap veremeyeceğim. İspanyolca efendim Ne demek? Senor. Şöyle abi Senor yazalım bakalım. Abi Translate'e bayılıyorum ben ya. Harbi diyorum, Translate olmasa var ya belki de başı tutmuştuk şu ana kadar.
Yeter abi yeter. Kusura bakmayın. Vallahi yeter ya. Yani. Bu ne lan?
Abi şu oda var ya, şu ana kadar gördüğüm en iyi araba şu oda, zaten artı on sekize satmıyor üstüne. Evet abi yeni bir odaya geçtik. Tekrardan pazara doğru ilerliyoruz. Sürekli pazara gidiyorum çünkü araba almak istiyorum abi. Bu arada abi Formula F ikinin içi çok güzel ya. Yani içten sürülen en güzel araba net bir şekilde bu olabilir. Şöyle abi selam. Aa daha deminki adam geldi. Selamünaleyküm beyler. Bakalım satlık araba var mı? Oo hocam.
Vasatın üstü.
Vallahi şu oy aradaki fark. Aa beş yüz bin. beş yüz bin iyi midir? beş yüz bin iyidir hocam, iyidir, bedava. Ana yok lan, bu adama, bu arabanın sıfırı zaten yüz bin. Ya hocam yine dolandırıldık ya. Abi İspanyol serverında şu an kadar güzel araba bulamadım. Bir şey değil mi? Şaka maka hani koskocaman serverında daha doğru düzgün bir çizimli araba bulamadım. Ya abi ben buna beş yüz bin verdim ya. Oğlum çok kötü araba. Ya vallahi yok be, bunu siliyorum ben ya. Ben buna bakamam abi. Optimum Prime.
Optimus Prime.
Ezbır Çim.
Biz sana kanal şakası yaptık.
Şöyle abi pazara doğru bir giriş yaptık. Şu öndeki Bumblebee çok güzelmiş ya. Baksana abi. Ya şu Camaro'nun body kitleri iyi ki gelmiş abi. Araba apayrı bir şey olmuş yani. İnanılmaz hoşuma gitti. Aa takaslık. Satıyor mu takas mı? Tam olarak anlayamadım. Aa bence yok, kabul etmek şimdi. Takas makastır, sıkıntı olur ya. Bir şey değil mi? Herkes benim ismimi söylemeye başladı artık. Beta falan. Aa şurada bir tane krom araba var. Yapıştır. Yapıştır dört milyon bayılırım. Ver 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 ver. Aa dört milyonun krom aldım lan, çok güzel bak. Ya büyük ihtimalle şey diyorlardır bu arada arkadaşlar. Hani arabayı takas et, işte arabayı sat falan diyorlardır da ben kabul etmeyeceğim. Çünkü bu araba şu an benim değil, sizin arabanız yani. Sizden birine bu arabaları hediye edeceğim. Ya aslında şöyle hesabımı hediye ederim yoksa arabaları teker teker mi veririm bilmiyorum. Hani bunları daha düşüneceğim. Evet daha demin aldığımız Chrome Dodge'da gördüğünüz gibi oyuna girdim. Araba çok güzelmiş abi. Bu ne lan böyle? Ana kimsenin olmadığı odaya attı lan bizi. Ulan oyun bile bizi sevmiyor be.
Ne oldu be Recep abi?
Canımı sıkıyorlar ya.
Evet tekrardan yeni bir odaya girdim. Bu arada arkadaşlar daha demin hani sözü açılmışken şunu söyleyeyim. Ulan yine, yine mi aynı odaya girdim lan? Bu çocuk daha deminki odada da vardı. Daha demin sözü açılmışken şunu söyleyeyim. Hani daha demin dedim ya oyun bizi sevmiyor falan diye. Bir şey diyeyim mi? Oyun harbiden beni sevmiyor. Bildiğiniz gibi ben yaklaşık iki buçuk üç aydır YouTuber rankı bekliyorum. Yani bildiğiniz gibi oyunda YouTuber rank aldığın zaman şurada YouTube işareti çıkıyor. Oyuna girdiğiniz zaman gerçek mi çakma mı olduğunuz belli oluyor yani kısacası. Ben bunu aylardır bekliyorum, işte her videoda söylüyorum bana vermediler, vermeyecekler galiba falan filan diye ama şaka maka harbiden vermediler ve vermeyeceklermiş. Bana Carpark'te çalışan biri, yani artık yapımcısı mıdır çalışan mıdır bilmiyorum. Bana şöyle bir yazı yazdı, şu an ekrana koyarım. Bu yazının Türkçe tercümesi de şu arkadaşlar. Sen Game Guardian kullandığın için sana YouTuber rankı vermeyeceğiz. Yani kısacası arkadaşlar benim YouTuber rank hayali uçtu gitti.
New York, America, United States of America.
Abi zaten ben az buçuk tahmin ediyorum yani bize vermeyecekler ya da verilmeyecek artık bir şey olacak yani, illa bir şey olur abi bizim şansımıza. Ya büyük ihtimalle benim bas... Aha bir tane daha krom yapıştır yapıştır yapıştır. Abi krom gördüm mü Dayanamıyorum ya. Yani olacak şey olmuyor arkadaşlar ama sıkıntı yok yani, ben çok kafama takmadım. Vermezlerse de artık yapacak bir şey yok. Canları sağ olsun. Zaten bildiğiniz gibi artık Game Guardian'da da şey olabiliyormuş, hani YouTuber rankı verilebiliyormuş. Onun için her türlü bizim çakmamız çıkacaktı zaten. Neyse abi çok konuştum. Burada bir tane daha araba aldık. Gayet güzel oldu abi. İki tane kromumuz oldu. Da İspanyol serverında full krom satılması da bir tık canımı sıktı. Yani bir çizim bulamadık daha. Ya abi vallahi benim bahtımda bir şey var. Yemin ederim bak girdim Desert hani şeye gideyim diye, bu araba satma yerine gideyim diye beni nerede doğurdu ya. Abi ben şimdi buradan dolanacağım, ta şöyle gideceğim de buraya geleceğim. Oho. Neyse abi yapacak bir şey yok artık. Yola koyalım, anca oraya kadar gideriz zaten bir saate.
A few moments later.
Evet şükürler olsun geldim abi. Var ya buraya kadar gelmişken araba alamazsam var ya o kadar içime oturur ki. Öyle abi bismillah diyerek girelim bakalım. Araba araba yok ki.
Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım.
Abi boşuna geldik ya. Neyse buraya kadar gelmişken bari şu hediye kutusunu alayım da boşa gelmiş olmayayım ya. Neyse abi ben İspanyol serverından şunu anladım. İspanyol serverında genel olarak full satılan arabalar Chrome. Yani şu ana kadar İspanyol serverında girdiğim bütün odalarda full Chrome vardı. Abi bir tane daha Chrome geldi zaten. Aa üç milyon yapıştır yapıştır yapıştır. Vallahi aldım. Süper. İşte Chrome doldurdum hesabı. Eğer ucuza Chrome almak istiyorsanız İspanyol serverına gelebilirsiniz. Oy yalnız bir şey diyeyim mi? Araba bayağı iyiymiş. Hani Chrome murom şaka maka, hani normalde Chrome'lar çok güzel olmaz da bu yine güzel yani. Şimdi abi İspanyol serverından doğru düzgün bir araba alamadık ve şu an gördüğünüz gibi hesabımızda yirmi altı milyon oyun parası kaldı. Bu oyun parası da güzel bir araba almak istiyorum tekrardan. Ama abi bu arabayı İspanyol serverından almayacağım da kendi Discord'umdan alacağım. Evet arkadaşlar kendi Discord'uma girdim, gördüğünüz gibi oyun parası da araba alım satım diye bir kanalımız var. Bu kanalda da farklı farklı arabalar oyun parası satılıyor. Yani gördüğünüz gibi mesela şuradaki araba abi kırk milyon oyun parası satılıyor gibi gibi. Şimdi bizim yirmi altı milyon oyun paramız vardı. yirmi altı milyon oyun parası da güzel bir araba almaya çalışacağız. Ama abi ilk önce güzel bir araba bulmamız lazım daha doğrusu.
A few inches later.
Evet arkadaşlar ben alacağım arabaya sonunda karar verdim. Gördüğünüz gibi şurada bir tane Paul Walker çizimli Supra var. Efsane güzel bir araba. Bunu yirmi altı milyona alacağım. Abi çok güzel duruyor. Harbi diyorum efsane güzel. İnşallah benim Supra'm yoktur abi. Hiç bakmadım ama benim Supra'm varsa büyük sıkıntı olacak benim için. Ama abi bence bende Supra yoktu. Ben öyle hatırlıyorum. Şimdi abi yirmi altı milyon satmasını istedim. Bence gayet güzel yani. Bu araba için yirmi altı milyon gayet okey. Evet yirmi altı milyona şöyle güzel bir Supra'nın sahibi olduk. Evet yeni Supra'mız hanemize hayırlı uğurlu olsun. Unutmayın bu hesabı sizden birisine hediye edeceğim. Onun için Discord'umuza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Ki zaten Discord'umuza da gelirseniz de oyun parasıyla araba alıp satabilirsiniz. yüz bin oyun parasından tutun da elli milyon oyun parasına kadar sattık. Çok fazla araba var. Ya eğer paranız yoksa, ne bileyim paranız çoksa hiç fark etmez. Discord'umuza gelebilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Bugün İspanya serverından farklı farklı güzel arabalar aldık ve aynı şekilde Discord sunucumuzdan da aldık. Bu serinin sonraki videosunda hangi server gezeyim yorumlara yazmayı unutmayın ve lütfen kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. elli bin aboneye çok az kaldı, destek çıkarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Kusura bakmayın video düzenimi bayağı bozdum yani bir atıyorum bir atmıyorum bir atıyorum bir hafta atmıyorum falan, çok sıkıntı. Düzene sokmaya çalışıyorum. Siz de bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar kalın. Bay bay efendim.
Beni canıma susattınız.
Niye?
Öyle. Öyle.